Herkese merhabalar, yemek sitesine hoş geldiniz. Kışlık patlıcan biber yapacağız. Bunları bir güzel közleyip buzluğa kaldıracağız. Patlıcanlarımı ve biberleri yıkadım, kuruttum. Yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye, ızgaraya her neyse dizdim. yüz seksen derece fırında közleyeceğiz. Bu arada fırına atmadan bunları hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımı takip ediyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ee, hala abone olmayanlarınız varsa aşağıdaki butona tıklayıp abone olabilirler. Mutlu olurum. Kanalımın büyümesine katkınız olur. Evet, gelelim bunları fırına vermeye. Dediğim gibi yüz seksen derece alt üst ayar açık fırına yerleştireceğiz. Evet, bakın birini alta birini üste koydum ve fırınımı kapatıyorum. Yaklaşık yirmi dakika oldu. Bakın közleniyor. Şöyle çevirebiliriz çünkü bu alta yakın. Biberleri de aynı şekilde. İyice istediğimiz kıvama gelene kadar fırında tutacağız. Dikkat edeceğiniz şey ayarınız çok yüksek olmasın. Bakın görüyor musunuz? Üstteki biberler neredeyse oldu gibi. Şu açmış kendini. Bir kısmını daha erken alabiliriz. İyice yumuşadığında çıkaracağız. Bunları da çeviriyorum çünkü bunlar da üste yakın. Şöyle bir maşadan yardım almak daha akıllıca olacak. Hepsini çevirip tekrar fırına süreceğiz. Şu anki tablomuza bakarsak yaklaşık bir yirmi dakika sonra hepsini alıyor olacağız. Tekrar itiyorum. Üst rafımız gayet güzel közlendi. Bunları çıkaracağız. Aşağısı biraz daha devam edecek. Soğuyanların kabuklarını soymaya başlıyoruz. Şöyle zaten artık rahatça çıkabilir közlendiği için. Hepsinin tek tek kabuğunu soyacağız. Ve ayrı bir kaba alıp doğrayacağız. Dilerseniz eldiven de takabilirsiniz. Hani elleriniz çok hafiften bir kırmızılaşabilir. Bir bıçaktan yardım da alabilirsiniz. Şöyle çekirdeğini bulaştırmadan çok. Çekirdeklerini içerisinden çıkarıp alacağız. Bir de şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Mesela bu ayrılmıştı. İçindeki suyu akıttı. Henüz ayrılmamışsa biberiniz ortadan bir yerden ve de sıcaksa aman diyeyim sakın. Bakın bu hareketi yapacak. Bunu özellikle yapıyorum. Ee, ve yırtılıp içindeki sıcak suyu akıtacak. O arada işte elinizi yakabilirsiniz. Buna lütfen çok dikkat edin. Şöyle hemen Bakın görüyor musunuz? Bunu böyle ayırdıktan sonra şimdi bir ekmek tahtası alacağım. Onun üzerinde çekirdeklerini çıkaracağız. Şöyle açıyorum hemen. Çekirdeklerinin çok karışmasını istemiyorum. Böyle bir güzel. Çok fazla ezmeyin. Közlendiği için ezilebilir. İçindeki çekirdekleri alacağım. Ve biberimi bir kenara ayıracağım. Demin size söylediğime bir tane örnek arıyorum ama burada açılmamış biber yok. Zaten çok iyi közlendiyse muhtemelen açılacaktır. Ve içindeki suyu bırakacaktır ama lütfen buna yine de dikkat edin. Evet, bir yarım saatin ardından patlıcanları da çıkardık. Bunların da şöyle güzelce iyice soğuduk, soğuduktan sonra yapın. Henüz bu tam soğumadı. Kabuklarını soyuyoruz. Bakın gördünüz mü? Çok da kolay çıkıyor zaten. Evet, hepsini soyduktan sonra şöyle karıştıracağımız tencere, tava, borcam hiç fark etmez. Herhangi bir şey alıp bir kenara koyuyoruz. Patlıcanlardan başlayacağım doğramaya. Dilerseniz ezebilirsiniz. Ezmek bana her zaman daha zor geliyor. Şöyle kafalarını ayırıyoruz bir çöp poşetine. Ve dilimliyoruz. Şu an biraz sıcaklar. Çok fazla ellemeden dilimleyeceğim. Bunun şimdi üzerinden geçip ezeceğiz. İyice ezene kadar bunu yapıyoruz. Tamamını ezdiğinizden emin olun. Şimdi şöyle üzerinden geçelim. Şimdi aynısını biberler için yapıyoruz. Biberlerimizi de bir güzel alıyoruz. Tamamını kullanmak istemiyorsanız hani oran, oranı sevdiğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle biberlerin yarısını patlıcanın içerisine katacağım. Yarısını ayrı bırakacağım. Tek başına kalacak o. Şimdi buna da aynı şekilde bıçağımızı alıyorum. Yine şöyle güzelce bir dilimlemeye başlıyorum. Bunu da şimdi ezeceğiz.
Zaten çok fazla ezeceğimiz için e, aman aman özenerek dilimlemiyoruz. Bu kadar uğraşmanıza gerek yok. Yine eziyoruz. Ve patlıcanları üzerine alıp ikisini birlikte eziyoruz. Artık karıştıracağız. Burada rengi size fikir verecek zaten. Kırmızı mı görmek istiyorsunuz, biraz daha biber eklemeli mi diye. Ben oranını böyle seviyorum. O yüzden patlıcanı biraz daha bol kalacak. Bu tamamen göz kararı ama. Hala biberimiz var. Dilersek biraz daha kırmızı olabilir ama biz böyle bırakacağız. Üzerine dilerseniz çok hafif zeytinyağı gezdirebilirsiniz ya da hiçbir şey yapmadan böylece kaldırabilirsiniz. Şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz serpeceğim. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. Ve bunu karıştıracağız. Dilerseniz şimdi kilitli poşet, buzdolabı poşeti hangisini isterseniz. Benim kilitli poşetlerim şu an büyük boy. Ee, ama ben daha küçük porsiyonlar yapacağım için buzdolabı poşetine koyacağım. Hemen alıyorum şöyle poşete bir güzel. Porsiyonlarınız ne kadarsa kendiniz ona göre ayarlayın. Mesela bu koyduğum benim için bir porsiyon. Şöyle poşette güzelce yayacağım. Bakın gördünüz mü? Paketledim. Dilerseniz pipetle vakumlayabilirsiniz. Ya da poşeti direkt benim yaptığım gibi böyle havasını elinizle bastırarak alın. Diğer kısmını üzerine katlayın. Bu artık zaten hava almayacaktır. Şöyle göstereyim hatta. İçine koyduktan sonra şöyle elimle yaydım. Bu bölgenin havasını şöyle güzelce çıkarmış oldum ve burayı getirip üzerine katladım. Gördüğünüz gibi daha az veya daha çok da yapabilirsiniz. Ve yayvan koyduğunuzda buzlukta daha az da yer kaplayacak. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanları paketledik. Şimdi bunları şöyle bir kenara ayırayım.
Kalan biberlerimizi doğrayacağız. Bu biberleri ben salata yapmak istiyorum. O yüzden diğerleri kadar ezmeyeceğim. Sadece ince ince dilimliyorum. Bunu kışın çıkartın buzluktan. Üzerine biraz yoğurt, biraz sarımsak, belki çok az mayonez. Mayonezi herkes tercih etmeyebilir. Biraz da tuz. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Böyle ince ince dildikten sonra o kadar ezmenize gerek yok. Şöyle bıçakla sadece iki tur üzerinden geçin. Çok güzel kırmızı biber salatanız olmuş olacak. Bunun tarifini ben sizlerle ayrıca paylaşmış olmalıyım diyeceğim. Henüz paylaşmadım. Evet, şimdi bunu da paketliyoruz. Evet, kış için güzel güzel salatalar hazırladık. Şimdi bunu böyle yaydım. Buzluğa böylece kaldıracağım. Çünkü bir anda istiflerseniz paketler birbirine yapışacaktır ve araları buz tutacaktır. Bunlar böyle ayrı ayrı soğuyacaklar. Daha sonra üst üste istifleyeceğim. Herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hepinize e, güzel böyle kolay geçireceğimiz bir kış diliyorum. Malum çok fazla şey yaşadık. Pandemiydi, hastalıktı. Ama bir yandan da evimize e, herhalde bunlardan biraz e, hazırlık yapıyor olmamız lazım. Umarım yaşamayız. Belki aynı süreçleri bir daha yaşamak söz konusu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağıdaki abone ol butonuna da tıklamayı unutmayın bu arada. Görüşmek üzere.